Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün K P M G Türkiye Dijital Stüdyo'da Türk Yatırım Fonu'nu konuşacağız. Fonun vizyonunu, stratejilerini, gelecekte yatırım yapacakları sektörlere dair beklentileri değerlendireceğiz. Bugün konuğum Fonun Genel Müdürü Ramil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de sizin simanızda tüm izleyiciler, potansiyel izleyiciler ve K P M G şirketini selamlıyorum ve bu fırsat için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Bugün bir de çok özel bir ana denk geldi bizim bu görüşmemiz. Biliyorsunuz uzunca bir süredir Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyetlerdeki ofislerimizle danışmanlık alanında işbirliği alanlarımızı genişletmeye ve o taraflarla birlikte daha fazla çalışmalar, projeler yapıp ekonomilere katkı sunmaya gayret ediyoruz. Dün ve bugün hem Azerbaycan hem Türkiye Cumhuriyetlerde yeni terfi eden müdür arkadaşlarımız, burada sayı da vermek istiyorum, yüz yirmiden fazla arkadaşımızı dün ve bugün İstanbul'da misafir ediyoruz.
Maşallah, hayırlı olsun.
Yarın da burada olacaklar. Ve bu çalışmalarla birlikte fonun da yatırım biliyoruz faaliyet alanları içerisinde olan ülkeler. Bu anlamda ben e, bu işbirliklerinin katkısı, ekonomiye yapacağımız katkılar doğrultusunda ilk başta ilk sorumu şöyle başlamak istiyorum. Türk Yatırım Fonu hangi vizyonla kuruldu?
Çok teşekkür ederim Ehtiram Bey. Aslında biz sizin o yoğunluğunuz biz tarafta da var. Şöyle ki tam iki gün önce Türk Devletleri Teşkilatı'nın nezdinde Türk Devletleri başlarımız Budapeşte'de gayri resmi zirvede toplandılar ve Türk Yatırım Fonu ile ilgili de çok önemli açıklamalarda bulundular. Buradan mevzuya girersek aslında Türk Yatırım Fonu ortak tarihi, kültürel bağları, ekonomik bağları olan ülkeler arasında daha derin ekonomik entegrasyonun sağlanması maksadıyla kuruldu. Hangi finansal mekanizmanın oluşturulmasıyla ilgili müzakereler ta iki bin on yılından bu yana farklı platformlarda konuşuluyordu. İlk somut adım iki bin yirmi iki yılında atıldı ve Türk Devletleri başları fonun kurulmasıyla ilgili karar verdi. iki bin yirmi dört yılında ev sahibi ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti ile Türk Yatırım Fonu arasında ev sahibi ülke anlaşması imzalandı. Aynı yılda da yürürlüğe girdi. Kurucu ülkelerimiz Azerbaycan, Kazakistan, Kırgız Cumhuriyeti, Türkiye ve Özbekistan. iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayında da Macaristan'da dahil olmasıyla fonumuz iyi bir ivme kazandı. Aslında Türk Yatırım Fonu'na sadece bir finansal kuruluş olarak bakmamak lazım. Aynı zamanda bölgemizin stratejik büyümesi ve kalkınması için strateji itici güç olarak hareket etmeyi hedefliyoruz. Fon vasıtasıyla Türk dünyamıza sermayelerin akışını kolaylaştırmayı ve aynı zamanda bölgesel ekonomik kalkınmanın katalizatör rolünü oynamaya amaçlıyoruz. Bu şekilde ülkelerimiz arasındaki işbirliğini daha kurumsal hale getirerek ortak sınır ötesi projeler finanse etmeyi amaçlıyoruz, öne, önceliklendiriyoruz. Ayrıca buna böyle bakabiliriz. Türk Yatırım Fonu fonların fonu olarak hareket edebilir.
Güzel.
İyi bir fırsatlar ortaya çıkartabilir Bizim bölgeyle ilgilenen yabancı yatırımcıları e, dahil ederek onların piyasaya giriş engellerini kolaylaştırabilir ve onlar için riskleri azaltabilir. Şimdi aslına bakarsak her bir devletimizde, üye devletimizde finansal kuruluşlar mevcuttur. Hatta son zamanlarda ikili devletler arasında birçok finansal mekanizmalar oluşturulmuştur. Lakin bizim maksadımız bu çerçevelerin öte, ötesine geçmek. Şöyle ki misyonumuz ortak çıkarlara bağlı olan kurumsal yapı dahilinde ülke üye ülkelerimizin e, fayda sağlayacağı projelere finansman ayırmaktır. Ve onun için de bizim ortak çıkar, e, ortak gelecek, karşılıklı rıza çok önemli ilkelerdir. Hatta sloganımız Integrated Turkic Prosperity, yani entegre olmuş Türk rifahı sloganımız ekonomik entegrasyon vasıtasıyla bölgesel kalkınmaya bağlılığımızı yansıtmaktadır. Bu minvalde yakın günlerde onaylanmasını beklediğimiz çok önemli bir doküman var. Devletlerimiz tarafından de, onaylanacak Türk Yatırım Fonu Yatırım Politikası dokümanımız inşallah fonun tarihinde çok ehemmiyetli bir kilometre taşı teşkil edecek ve önemli bir başlangıç olacak.
Evet. Sizin bıraktığınız yerden o zaman e, şunu ilave etmek istiyorum. Türk Devletleri Teşkilatı ülkeleri arasında kırk beş milyar dolarlık bir ticaret hacmi var. Fonun en son onaylanacak belgesi ve yatırım stratejileri doğrultusunda buradaki ticaret hacminin artması için ne gibi faaliyetleriniz olacak?
Aslında bu soruyu potansiyelin ne olduğu ve nasıl gerçekleştirebileceği bağlamında ele almak isteriz. Şimdi Türk dünyamızın küresel ekonomi hacmine bakarsak, ticaret hacmine bakarsak iki trilyon dolar söz konusu. Bu hacmin bölge içi ticaret oranına bakarsak e, açıkçası istediğimiz noktada değiliz. Ve bu ticaret, bölge içi ticaretin yoğunluğu esasen tarım e, ürünleri yanı sıra enerji ve ham maddeler gibi geleneksel sektörlerden oluşuyor. Bir kere bu yapının çeşitlendirmesinin önemini anlıyoruz. E, Bu diğer hususlarla birlikte yakın zamanda bizim daha çok önem vereceğimiz katma değer yaratacak ürün ve hizmetler üretecek ve sınır ötesinde değer zincirlerini güçlendirecek projelere finansman ayırmaktır. Benzer şekilde dijital ve fiziksel altyapı, enerji tedariki, ulaşım ve lojistik gibi alanlara yatırım yaparak tedarik zincirlerini de güçlendirmeyi hedefliyoruz. Şimdi bu şekilde sadece ticaret hacmi artırmak hedefine değil, aynı zamanda ticaretin kalitesini yükseltmeyi, onu mümkün kılacak altyapının oluşturulmasını, aynı zamanda bölge içinde entegre ticaretin yapılmasını ve bölge içinden yurt dışına küresel ticaret kanalları erişimi kolaylaştırmayı hedefliyoruz. Üye devletlerimizin petrol ve doğalgaz hariç dış ticaret hacimlerine baktığımızda açıkçası olmak istediğimiz resimden uzak olduğumuzun farkındayız. Genel olarak bilgi vermek isteriz ki Türk devletlerimizin dış ticaret rotası yüzde yirmi sekiz Asya ülkeleri, yüzde altmış Avrupa ülkeleri oluşturmaktadır. Şimdi kendi üye devletlerimize gelirsek ilk e, ev sahibi Türkiye Cumhuriyeti'nden başlarsak Dış on ticaret bölge içinde Türk devletleri arasında on ticaret ortağı arasında hiçbir Türk devleti yer almamaktadır. Azerbaycan'dan bakarsak sadece Türkiye yer almaktadır. Başka hiçbir te- Türk devleti yoktur. Aynı ile e, benzer şekilde Kazakistan'da sadece Türkiye mevcuttur. Kırgızistan'da Kazakistan, Türkiye ve Özbekistan yer almaktadır. Özbekistan'da ise sadece Türkiye ve Kazakistan yer almaktadır. Macaristan'da da maalesef hiçbir Türk devleti on ticaret ortağında yoktur. Bu resmi değiştirmek bizim için çok önemlidir ve bunun için ilk önce kök nedenleri doğru analiz etmemiz lazım ve ona göre de müdahale planlarımızın olması lazım. Örneğin ulaşım ve lojistik altyapısında sorunların giderilmesi gerekiyor. Ayrıca bölgesel ticaret ağlarının entegre edilmesi hayati önem taşıyor. Bir o kadar da ticaret süreçlerinin, lojistik süreçlerinin, gümrük süreçlerinin dijitalleşmesine ihtiyaç var. Bu doğrultuda Türk Yatırım Fonu olarak doğru yatırım kararları vermek isteriz ki ileride bu tür sorunların giderilmesine destek olalım.
Çok önemli bilgiler paylaştınız Ramil Bey. Özellikle Türkiye Cumhuriyetler arasındaki ticaret hacimleri ve birbirleriyle olan ilişkilere baktığımızda bu tarafta tabii ki alacağımız yol, fonun da burada çok önemli bir fonksiyon üstleneceğini söyleyebilirim. Bu doğrultuda baktığımızda fon öncelikli olarak hangi sektörlere, hangi projelere odaklanmayı planlıyor?
Daha önceki ticaret konularımızdan devam edersek ulaşım ve lojistik bizim en öncelikli sektörlerden birisi. Zaten orta koridor dediğimiz Trans-Hazar uluslararası ulaşım rotasını güçlendirecek projelere finansman ayırmayı önceliklendiriyoruz. Daha yeni Budapeşte zirvesinde açıklanan rakama göre iki bin yirmi dört yılında yüzde altmış iki oranında hacimlerde artış var. Orta koridorla taşınan e, kargo hacimlerde.
Bu, bu çok güzel bir gelişme.
Çok inan, inanılmaz bir, bir büyük bir rakam. Hatta Dünya Bankası son zamanlarda bir rapor açıkladı. O rapora göre son zamanlarda orta koridora yapılan yatırımlar sayesinde iki bin otuz yılına kadar toplam hacim kargo taşımacılığı üç defa artarak on bir milyon tona ulaşacak. Tabii ki bunlar hepsi ciddi rakamlar. Bunun yanı sıra yakın zamanda üye devletlerimiz tarafından onaylanacak yatırım politikasında da belirtildiği üzere enerji, yeşil enerji, dijital ve fiziksel altyapı, tarım işletmeciliği ve tabii ki bilgi teknolojileri gibi sektörler bizim önceliklerimiz arasında olacak ve bu sektörlerde yatırım yapan KOBİ'leri e, finansman etmeyi planlıyoruz. Tüm yatırım değerlendirmelerimizin temel prensiplerinden birisi sürdürülebilir uzun vadeli ekonomik büyümesi bölgemizin ve aynı zamanda potansiyelin gerçekleştirilmesi için sürdürülebilir ve yeşil ekonomiye geçiş unsurlarının olmasıdır.
Peki Ramil Bey, bu doğrultuda o zaman Türkiye Cumhuriyetlerde potansiyel açısından hangi sektörlerde yatırımları daha çok önde görüyorsunuz?
Fırsat gördüğümüz alanlar çoktur. Enerji zaten en başta listenin başına gidiyor. Bunun yanı sıra yapay zeka, e-gümrük ve fintech gibi alanlarda dijitalleşme çok hızlı devam ediyor. Ulaşım zaten coğrafi olarak biz kavşak noktasındayız.
Olmazsa olmaz.
Ulaşım, o, oraya da ilgili ciddi bir potansiyel var. Bunun yanı sıra en çok yatırım gören alanlar sağlık, turizm, üretim, tarım işletmeciliği gibi alanları bu sistemde sürdürebiliriz tabii ki. Türkiye Cumhuriyeti özelinde bakarsak, ev sahibi ülkemiz özelinde bakarsak Türkiye dünyanın en önemli bağlantı merkezlerinden birisi.
Doğru.
Bunu sadece orta koridor bağlamında değil, aynı zamanda inşallah yakın zamanda açılacak Zengezur Koridoru bağlamında ve inşallah ve bunun ötesinde Batı ile Doğu'nu birleştirecek Çin'in büyük yol ve kuşak girişimi projesi çerçevesinde de değerlendirebiliriz.
İnşallah.
Tabii ki bu da Türkiye'nin ne kadar stratejik öneme sahip olduğunu gösteriyor. Tüm bu jeostratejik ve konumdan ve bağlamdan tabii ki Türk devletlerimiz ancak fayda görür. Türk Yatırım Fonu olarak da biz tüm fırsatları proaktif şekilde analiz etmekteyiz ki doğru zamanda doğru hamle yaparak e, yatırım fırsatlarını değerlendirelim, destek olalım ve bizim maksadımız bölgesel avantajı bölgesel kalkınmaya dönüştürmektir.
Bu ülkelerde yatırım yapmak isteyen yabancı yatırımcılar için ne gibi avantajlar var?
Tabii çok avantajlar var. Daha yeni konuştuğumuz coğrafi avantajı söyleyebiliriz. Doğu ile Batı arasında doğal bir köprüyüz. Evet. Orta Doğu'ya da komşuyuz. İkinci büyük avantaj, az önce de siz başta dediğiniz genç nüfusa sahibiz. Bunu ayrıca bir detaylı anlatırız, konuşuruz. Üçüncü ise uluslararası arenada bildiğiniz üzere son zamanlarda doğal kaynaklar zengini olan ülkelere büyük ilgi gösterilmektedir ki Türk dünyası da bu konuda inanılmaz bir stratejik varlığa sahiptir. Şöyle ki Türk dünyası on dokuz nokta dokuz trilyon metreküp doğalgaz, otuz sekiz nokta iki milyar varil petrol, kırk milyar ton kömür e, rezervlerine sahiptir ki bu da bizim Türk dünyasının küresel enerji piyasasında e, rolünü, e, stratejik önemini gösteriyor. Nüfusla ilgili konuya geri dönersek aslında Türk dünyasının genel nüfusunun iki yüz elli milyon olduğu e, tahmin ediliyor ve bunun da belli bir kısmının egemen Türk Cumhuriyetler dışında yaşadığını biliyoruz. Sadece genç nüfusa odaklanırsak otuz beş kırk milyon nüfus söz konusu. Avrupa ülkeleriyle mukayese ettiğimizde Türk dünyasının daha dinamik demografik bir profilin olduğunu görüyoruz. Tabii bu ne demektir e, derseniz iki perspektiften avantaj sunmaktadır ve bu avantajların hepsi her iki perspektifte yatırımcının önem verdiği perspektifler.
Doğru.
Şöyle ki birincisi bu genç nüfus istihdam demektir, iş gücü demektir. İkincisi ise bu genç nüfus tüketim demektir. Onun için bu Türk nüfusunun En önemli avantajlardan biri olarak genç nüfusumuzu söyleyebiliriz. Ayrıca son zamanlarda Türk devletlerimiz birçok teşvik planları açıklamaktadır. Onun için biz son yirmi yılda Türk dünyamıza yatırılan yatırımların on defa arttığını görüyoruz. altı yüz milyar dolara vardığını görüyoruz. Bu hacim çok ciddi bir rakamlar.
Ciddi bir artış. Bir artış.
Ve biz de Türk Yatırım Fonu olarak burada ne yapmayı hedefliyoruz? Ya, ya, hedefimiz sadece Türk devletleri içindeki teşkilatlarla değil, aynı zamanda Doğu ve Batı'daki teşkilatlarla sıkı iletişimde olmak, onlarla işbirliği yapmak ve onların bizim bölgede yatırımcılar için ya birlikte de yatırım yapabiliriz, onlara güvenli bir geçit görevini sunmaya çalışacağız.
Bizi aslında çok geniş bir perspektiften ve geniş bir vizyonla büyük de bir coğrafyada olan bir Türkiye Cumhuriyetleri arasındaki potansiyeli, işbirliği hacmini özetlemeye çalıştınız diyelim. Peki siz Türk Yatırım Fonu yöneticisi olarak gelecek yatırım trendlerinin nasıl şekilleneceğini düşünüyorsunuz?
Güzel bir soru. Biz de bunu aramızda değerlendiriyoruz hep. Şimdi yönetim olarak üç alanda perspektif görüyoruz. Yeşil ekonomi, yeşil enerji, dijitalleşme ve bölgesel üretim merkezlerinin ortaya çıkışı.
Hı hı.
Tabii yeşil ekonomi artık sektörden bağımsız her yerde K P M G'de de inanıyorum ki ana konulardan birisidir.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ee, burada hatta geçen e, yıl Azerbaycan'da Bakü'de düzenlenen COP yirmi dokuz etkinliğinde de tüm ülkeler çok büyük bir e, sorumluluklar aldılar.
Evet.
Önemli olan tabii ki bu sorumlulukları adil olarak üstlenip e, yerine getirmek. Ama bir hakikat var. Artık bu yeşil dönüşüm bizim için bir mecburiyet ve bundan dönüşü yok. Şimdi bu yatırım trendlerine de Türk devletlerimiz uyum sağlamaya çalışmakta ve hızla adapte olmaya çalışıyorlar. Yatırım iklimimiz çok cazip. Az önce zaten rakamları da açıkladık. Türk Yatırım Fonu da bu süreci hızlandırmak için aracı olabilir, önemli bir görev üstlenebilir. Daha spesifik olarak konuşursak, Batı tarafının yatırım eğilimlerini de analiz ediyoruz ve görüyoruz ki üç ana alana odaklanmış durumdalar. Bir, enerji, nadir mineraller ve doğal kaynaklar. Şimdi bu kapsamda daha geçen ay Samarkand'da Avrupa ülkeleri, Avrupa ve Orta Asya zirvesinden de çıkan karara göre planlanan on iki milyar dolar yatırım görüyoruz ki bu da hakikaten de Türk dünyasının stratejik öneminden farkında olunduğunun göstergesi. Bölgeye içten baktığımızda sadece enerjiye dayalı bir modelin böyle bir dinamik, geniş, entegre bir, küresel entegre bir coğrafya için yeterli olmayacağı aşikardır. Biz bazı rakamlara baktık ve ticaret klasmanlarına baktığımızda ihracat ürünlerinde büyük teknolojiler sadece yüzde dört, düşük teknolojilerin ihracatı ise sadece yüzde on yedi teşkil ediyor. Şimdi buradan neye gelmek istiyoruz?
Aslında sektörden bağımsız katma değer olacak tüm alanlarda, tüm sektörlerde biz proaktif davranmak istiyoruz. Ve kuruluş anlaşmamızda belirtildiği üzere en önem verdiğimiz e, segment KOBİ'ler olacaktır. Evet. Niye KOBİ'ler? Çünkü KOBİ'ler dünya ekonomisinin yüzde doksanını oluşturuyor. Aynı zamanda istihdamın yüzde yetmişini oluşturuyor. KOBİ'lerimiz ne kadar güçlü olursa istihdamımız güçlü olur, üretimimiz olur, ticaret devriyemiz artar, ihracatımız daha kaliteli olur ve böylece daha güzel bir rifah elde etmiş ol- oluruz. Bizim de onun için maksadımız Türk Yatırım Fonu olarak ileride sunacağımız ürün ve hizmetlerle Türk devletler arasında ekonomik ve ticari entegrasyonuna katkı vermektir.
Çok sağ olun. Çok değerli bilgiler paylaştınız. Tekrardan davetimizi kabul edip K P M G Digital Studio'ya konuk olduğunuz için teşekkür ederim. Başka programlarımızda görüşmek üzere.